Ne sürüyorsun sen Zeynoş? Araba mı sürüyorsun? Hadi gidelim artık, tamam mı? Ama sen çok oyalandın burada. Ay, arkadaki oyuncaklara baksana. Biri penguen, biri tavşan. Çok tatlılar. Onlar senin arkadaşın mı? Bak şunlar, şunlar Zeynoş. Bak şu tavşan, şu penguen. Bunlar senin arkadaşın mı? Evet. O penguen, o tavşan. Mavi penguen, sarı tavşan. Hadi gel. Ya da köpek mi bu Zeynoş? Bu köpeğe benziyor. Evet. Bence köpek. Hadi gidelim kızım. Bak bizi bekliyorlar. Abim bizi bekliyor. Hadi gidelim anneciğim. Hadi gel. Ya sen ne yapıyorsun? Hadi. Zeynep hadi. Hadi bak ben de gideceğim ama bak onlar bizi bekliyor orada. Hadi gel kızım. Gel. Sen çok takıldın burada. Hoppa. Aferin sana. Neredeler? Zeynoş. Gel kızım. Neredeler? Bak oradalar. Hadi gel. Gel asansöre gidiyorlar. Hadi koş koş koş. Koş. Koş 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 hadi koş. Bak asansörün oradalar. Ayağı acıdığı için bak nasıl seke seke gidiyor ya. Hadi gel prenses. Bak oradalar. Yusuf ve arkadaşları orada. Asansör henüz gelmedi. Gelmedi mi?
Geldi.
Ha.
Daha dayanamadı gitti.
Gelecek şimdi. Uzak durun. Zeynoş gel, elini vurma. Hayır. Elin kalır. Elimizi vurmuyoruz. Hayır hayır hayır, elimizi vurmuyoruz. Gel buraya doğru. Gel Zeynoş. Ne yapıyorsun?
Şaka yapıyor.
Şaka mı yapıyorsun? Zeynoş gel kızım. Hayır, elini vurma, orası çöp. Geldi mi? Daha gelmedi.
Böyle yapıyor abi. Adam böyle yapıyor. Anne adam böyle yapıyor.
Evet. Birlikte başaracağız diyor.
Birlikte başaracağız.
Hadi gel gel Zeynoş, elini vurma, gel kızım. Gel gel gel, hayır. Geldi. Hadi gel.
Hadi geldi, bekleyin değil mi?